Sanık Sercan Şahin. Suçu sevmek. Mahkeme gönül mahkemesi. Hakim sevgili. Ve karar müebbet hapis. Sevk edileceği yer mi? Acımasız bir gönül evi. Hatırlıyor musun bu mahkemeyi? Bir kalemin kırılmasından daha acı kararların alındığı mahkemeden bahsediyorum. Evet, o mahkeme. Hakimi de sendin, hatırlıyor musun? Biliyor musun sevgilim? Müebbet hapis önemsizdi benim için. O gün canımı en çok acıtan şey değer verdiğim biri değil de karşında bir sanık olarak duruyor olmamdı. O gün canımı en çok acıtan şey sana seni seviyorum demek yerine saçma sapan açıklamalara maruz kalmamdı. Olmadı be sevgilim. Sen hakimliği beceremedin. Bana müebbet hapis değil, kalemimi kırmalıydın ceza olarak. Bulamaz mıydın bir sandalye ve bir ip? Müebbet bana çok ağır geliyor. Duydum genel af olacakmış. Özgürlüğümüze kavuşacakmışız güya. Ben bundan sonra özgür olamam ki. Sorma işte sevgili, olamam. Çünkü ben öyle bir müebbet yemişim ki nereye baksam her yer zindan. Her yerde demir parmaklıklardan sen. Sensizliğin karanlık hücrelerinde benim yerim. Artık çıkamıyorum gün yüzüne. Bakamıyorum aya, güneşe, hiçbir şeye. Çünkü sevgilim, gözlerime çekilen bir perde var. Seni ilmek ilmek dokunmuşlar gözlerime. Sen bilmiyor musun ki an ve an seni görmek dışarıdaki her şeye bedel. Nasıl? Hoşuna gidiyor mu benim bu halim? Acı çekmem. Senli bir dünyada tutsak kalmam. Senlerle sıkışıp kalmam hoşuna gidiyor mu? Oysa ben böyle sıkışmak yerine özgürce senle bahçelerde koşup sen kokulu çiçeklerden koklamaya hayal etmiştim. Susma ne olur, konuş benimle. Yüreğimde yanan bu koru söndürecek, acımı dindirecek tek bir şey söyle.
Artık kaldır gönlüme kelepçelediğim bu derin sancıyı. Ben sadece senden mahrum kalmadım. Artık hayal kuramıyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Tam uyumaya çalışıyorum. Karanlığın üzerime üzerime geldiği derin bir boşlukta buluyorum kendimi. Sonra acımasız bir biçimde pençeliyor göz kapaklarımı. Elimden gelen tek şey oturup ağlamak oluyor sevgilim. Elimden gelen tek şey oturup ağlamak oluyor. Seni yaşamak sonu görünmeyen bir yol ve ben o yolu yürümekten yorulmuş bir yolcu. Sana elimi uzatacak kadar yakın olmak varken nasıl, neden adını anamayacağım kadar uzaksın anlamıyorum. Ellerini üşümesin diye sımsıkı tutmak varken nasıl da imkansızlaşıyor sesini bari olsun duymak. Doğru ya, sen hakim, ben ise sanıktım. Şimdi anlıyorum neden karşında yargılandığımı. Meğer sevgilim, ben seni sevmekle içimdeki beni öldürmüşüm. Ben seni sevmekle içimdeki beni öldürmüşüm. İçimdeki beni öldürmüşüm.